Kıymetli kardeşlerim merhaba. Allah'ın selamı üzerimize üzerinize olsun. Genç kardeşlerimizin talepleri doğrultusunda, özellikle liseli gruptaki kardeşlerimin talepleri doğrultusunda şöyle bir şeye niyet ettim. Benim hedef noktam üniversitede abilerinizde ama her iki grubu da Allah nasip ederse toplama niyetim var. Bundan sonra her ayın 15'inden sonraki pazar akşam ve yatsı namazı mütakibinde Organize Sanayi Camii'nde gençlik buluşmaları tertip edeceğim. Hepiniz davetlisiniz. Burada az çok beni tanıyanlar bilir, tanımayanlara da ufak bir reklam yapmış olayım. Burada başta has bir niyetle geleceğiz. Kim ki Allah'ın mescitlerinden bir mescitte ayet ve hadis işlerse, bu niyetle gelirse oraya hepimizin bugün toplumun çocuğunun aradığı huzurun ve sükunetin ineceğini biliyoruz. Peygamberimiz bize bunları bildirdi. Başta bu sükun ve huzuru arayacağız inşallah. Sonrasında da abinizin sizlere gerek mangalda, gerek sacda, gerek semaver ve muhtelif faaliyetlerde yemeği ikramı olacak. Hem bir tanışıklık hem bir muhabbet ortamı olacak. Hepiniz davetlisiniz. Yeniden söylüyorum. Her ayın 15'inden sonraki pazar günü akşam ve yatsı namazında Organize Sanayi Camii'ne bütün genç kardeşlerimi davet ediyorum. Kalın sağlıcakla ve huzurla.